İhbarda bulunuyorum ben. İhbarda bulunuyorum. Buranın bir savcı, başsavcısı var. Buranın bir savcısı var. Açık açık çarşamba günü CNN Türk'te vali hata yapmamıştır. Valiler hata yapabilir. Valiler sürçülisan eyleyebilir. Yanlış söyleyebilir. Ama kendi şehrinde 19 yaşında bir çocuk eli sopalı kişilerin saldırısına uğrayarak yaşamını yitirmişse 20 gün şeyle boğuşarak, ölümle pençeleşerek ilk önce onları çıkartması gerekir. İlk önce onları çıkartması için elinden gelen bütün gayreti göstermesi gerekir. Bu işte hayır hayır polislerin kesin suçu yok, ben gördüm, 40 kaydı inceledim, hiçbir şey yok diyemez. Demesi hukuka göre suçtur. Ben açık söylüyorum, başsavcıyı da bekleyeceğiz. Burada başka bir şey olduğunda, belediye söz konusu olduğunda kendiliğinden yetkilerini hatırlayan başsavcının bu konuda açık açık söylüyorum. CMK 160'a göre bir şikayet, bir ihbar, bir veri duyduğu anda, bir suçun işlenebileceğini duyduğu anda gerçeği araştırmak için gerekeni yapması, gerekli izni almak için olayları toplayıp derhal bakanlığa, başbakanlığa başvurması gerekir. İçişleri Bakanlığı'na. Derhal yapması da gerekir başsavcının. Ben valimiz de çok değerli bir valimiz, o gereğini yapmalıdır, düşünmelidir. Düşünmelidir. Kentinde hepimizin canının, malının teslim edildiği bir kentte ne yapacağını. Son şunu söyleyeceğim sevgili arkadaşlar. Bana çok ilgi çekici geliyor. Bugün gazetelere bakıyorsunuz.